Milli Eğitim Bakanlığı özel gereksinimli öğrenciler için önemli uygulamalar hayata geçiriyor. Sosyal, duygusal ve akademik yönden desteklenen öğrencilerin başarı oranlarının artırılması hedefleniyor. Ankara'daki Nazım Akçan Özel Eğitim Anaokulu'nun 35 öğrencisi ilkokula verilen özel eğitimlerle hazırlanıyor.
Aferin, aferin. Azra geliyor.
Her çocuk için özel eğitim programı hazırlanıyor. Bağımsız bir şekilde hareket etmeleri, topluma uyum sağlamaları hedefleniyor.
Tavuk onu mu çıkarmış?
Ankara Altındağ Nazım Akçan Özel Eğitim Anaokulu'nda 35 özel gereksinimli çocuk özel eğitim ve öğretim fırsatından yararlanıyor.
Buradan tut, sıkı tut. Bırak kendini bana.
Özel okuldan daha da daha daha üst seviyelerdeyiz. Ömer bu okul sayesinde konuşmayı öğrendi, okulu sevdi.
Çocukların doğum tarihleri göz önünde bulunduruluyor. Buna göre 37 ile 78 ay arasındaki çocuklara okul öncesi eğitim veriliyor. 17 öğretmen oluşturulan 7 sınıfta çocuklarla birebir ilgileniyor.
Nelere ihtiyaçları var, neleri yapabiliyorlar, bunları gözlemledikten sonra onlara uygun bireyselleştirilmiş eğitim programları hazırlıyoruz. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz biz çocuklarımızdan.
Gel şunlara bakalım. Bunu çıkar şimdi. Göz teması kuramıyor. Bir süre sonra bizimle gözleriyle anlatmaya çalışıyor. Daha sonra vücut diliyle anlatmaya çalışıyor. Onların öğrendiğini, onların ilerlediğini görmek çok keyifli.
Okulda Milli Eğitim Bakanlığı ile Süreyya Ağaoğlu Çocuk Dostları Derneği'nin işbirliğinde engelsiz oyuncak ve kitap kütüphanesi oluşturuldu.
Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hacettepe Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü doktora öğrencisi Aleyna Sarıkaya da doktora teziyle çalışmalara destek verdi.
Ben kendim ekonomik zor koşullar altında okudum. Orada hem devletimizin hem de çeşitli sivil toplum kuruluş örgütlerinin desteğini aldım. Zamanında işte bu şekilde destek verilen çocuklar sonrasında ihtiyaç duyan diğer tüm çocuklara destek olabiliyor.